Yokluğunda. Yatalak bir mazoşistim yokluğunda. Bilinçaltında yaratıyorum seni. Soluksuz bir düşün girdabında bitkin ve tükenmiş bedenime ihanet edercesine sevişiyorum. Ve hayalinle vahdeti tasavvur ediyorum gerçeğinden bıkarcasına. Şizofreni şahadetler getiriyorum mevcudiyetine ermeye dair. Ve mihracında kayboluyorum. Zamansız, mekansız. Şefaat dileniyorum tüm serüvenciler adına. Günahlarımın sığınağında bir tövbekarı kurguluyorum çocuksu masumiyetin ütopyasına kapılmış. Ve çocukluğumda arıyorum seni. Kimsesiz, kayıp. Neredeyim ben, kimim, nereye gidiyorum? Bir cismim var mı hayalinden öte? Bir yerim, bir yurdum, bir benliğim.